Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle God of Olympus oyunu, yani Türkçesi Olympus Tanrıları oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım videomuza. Ben önceden başladıydım. O yüzden 29 mu 30 mu öyle bir şey levelim. Siz arkadaşlar Google Play uygulamalarından bu oyunu bulup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kardeşim bile bu tür oyunları sevmediği halde bu oyunu hemen kendi telefonuna yükledi ve o da yeni bir çar kurdu kendisine. Ve İkimiz bir klan kurduk. Onunla birbirimize yardım ederek savaşlar yapıyoruz. Şimdi birinci savaşımıza başlıyoruz. Şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Bu tür Olympus tanrıları denilen tanrılar var. Bunlardan kahraman olarak seçebiliyorsunuz. Ve oyununuza başlıyorsunuz. Ben şu an bir klanda olduğum için bana bir destek kuvvetler geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben de onları korumaya gideyim. Şöyle o işte Olympus tanrıları denilen karakterlerin özel kuvvetleri de var. Mesela ben şimdi bu özelliğini kullanırsam şöyle hızlı hızlı gelerek yani daha fazla can azaltmasını sağlıyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu kolay yenebileceğim için o yüzden direkt kendi savaşı bitirmek istemiyorum. Biraz böyle adamları öldürmek istiyorum. Yani bir arkadaşım daha geldi yardıma. Yeneceğiz herhalde ya. Yeneriz ya. Arkadaşlar böyle işte geliştirebiliyorsunuz, böyle figürleri falan kuruyorsunuz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar yani. Aşırı derecede ben arkadaş geldi. Alp diye. Teşekkürler Alp. Yardımın için. Az sonra arkadaşlar kardeşime de söyleyeceğim. O da kendi telefonunu açsın ve bana yardıma gelsin. Savaşlarda. Çünkü az sonra biraz daha zor yapacağım savaşları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak. Bakın bir sürü yardım arkadaşlar geldi. Ben şimdi bıraksam onlar tek başına bile bitirir yani savaşı. O yüzden uğraşmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Klandaki arkadaşlarımın sayesinde onlar kimmiş bakalım. Yasin, Alp ve Küçük Yıldız'a çok teşekkürler ediyorum. Sizin sayenizde savaşı kazandım arkadaşlar. Teşekkürler. Tabii ki de arkadaşlar. Onlar bana yardım ederse benim de onlara yardım etmem gerekiyor. Arkadaşlar gelelim kahramanlarımızı göstermeye.
Şuraya bastığımızda bir ev gibi, büyük bina gibi bir yer var. Oraya bastığımızda şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar kahramanlarımızı. Ares, Afrodit, Athena, Zeus, Hera, Apollon, Artemis ve Hades. Arkadaşlar, bu oyunu ilk açtığınızda Zeus bu kere kesin geliyor. Çünkü bu Zeus Olympus tanrılarının başı olduğu için, yani babası olduğu için geliyor. Şurada gördüğünüz Hera da Zeus'la evli, yani Zeus'un karısı. Şurada görebiliyorsunuz. Kadınlar ve evlilik tanrıçası diyor. Zeus'un karısı. Bu Zeus'un kızı Athena. Afrodit alakası yok onlarla. Ares ise Zeus'un oğlu. Bak, Zeus ile Hera'nın oğlu diyor. Ve buralarda isterseniz güçlendirebiliyorsunuz. Elmasınız çok olursa farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Benim şu an adamım bu. 800 elmas biriktirirsem böyle alacağım veya böyle alacağım. Bence bu biraz komik gibi, saçma gibi. O yüzden bu daha artist gözüküyor. Bunu alırım yani. Burada işte sağlıklarını, güçlerini, birinci özelliğini, ikinci özelliğini, üçüncü özelliğini ve ittifak gücünü şuradan gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra iki tane kılıç işareti var. Ona bastığınızda savaşlar yapabiliyorsunuz. Şurada alıştırma, yani alıştırma dediği ya kendi kendine savaş yapabiliyorsun ya da müttefiklerinden birisiyle savaş yapabiliyorsun. Burada sana saldıran birine intikam almak için o kişiye saldırıyorsun. Burada normal savaş yapıyorsun başkalarıyla. Burada Zeus'a karşı çıkan adamlara saldırıyorsun. Burada ise herhangi bir Olympus tanrısının şeyini, binalarına saldırıyorsunuz. Sonra başka kazmayla kürek işareti var. Ondan yapmak istediğiniz inşaları yapıyorsunuz. Ben mesela buradan ne yapabilirim şimdi? Gerek olan bir şey var mı? Yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben o yüzden şunları geliştirmeye bakacağım. İlk başta sizin de gördüğünüz gibi geliştireyim. Arkadaşlar, bunlar için çok önemli. Aşırı derecede önemli. Bunları siz de oyunu inşallah yüklersiniz. Siz de benim klanıma katılıp benimle oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu yüklediğinizde yani pişman olmazsınız. Bunu ben garanti olarak veriyorum. Çünkü normal Clash of Clans'tan bile bence daha güzel bir oyun.
Sabah akşam hep oynuyorum. Şu anda gördüğünüz gibi binalarınızı geliştirebiliyorsunuz. Başka ne yapabilirim? Şimdi Olympus tanrılarından birazını geliştirelim. Hangisini geliştirelim? Hera 40, Hades 3 level. Ben Hades'i geliştirmek istemiyorum çünkü o kadar güçlü bir Olympus tanrısı değil. Onun da işaretleri böyle işte, yani öbür karakterleri. Ben Zeus'un karısını yani Hera'yı geliştirmek istiyorum. Hera'nın da 800 elmas aldığınızdaki hali budur. Bence bu da güzel. Sağlığı. Bunu geliştiremiyoruz. Paramız o kadar yeterli değil. Ne yapabiliriz? Bunu da geliştiremiyoruz. Oğlum ne olmuş lan, bunlar çok güçlenmişler. Nelerini? Ya şunu geliştirelim. Biraz da elmas harcayalım değil mi? Harcayalım arkadaşlar ya. Hasar 50 level oldu arkadaşlar Ares'imiz. Şimdi bir arkadaşımıza yardım edelim. Depdepli. Savunmaya katıl. Arkadaşlar bu Depdepli dediğim benim kardeşim. Kardeşime saldırı yapıyorlar şimdi. Ben de kardeşime savunmaya gidiyorum. İnşallah kazanırız. Şuradan iskeletorlarımızı çalalım. Ama büyük ihtimalle yenileceğiz gibi de. Hadi bakalım, inşallah yeneriz. Aynen yeniliriz arkadaşlar. Çünkü adamlar zaten halletmiş. Yenildik. Kardeşim özür dilerim. Adamların kuvvetli olsaydı yenerdik. Şimdi biz bir savaş yapalım. Arkadaşlar buradan istediğiniz gibi kolay yapabilirsiniz, normal yapabilirsiniz veya zor yapabilirsiniz. Ben genellikle zor yapmıyorum çünkü kazanamıyorum. Normalde kolay yapıyorum. Ama kolayda da hemen yenebiliyoruz. İlk başta isterseniz normal mi yapalım, kolay mı? 1, 2, 3, 4, 5. Hadi normal yapalım. Bakalım nasıl bir adam gelecek. Veya varmış yani savaşçıları falan. Biz bunu yener miyiz lan? Yeneriz hadi. Bir tane klandan arkadaşımız geldi. Allah razı olsun arkadaş. Senin sayende bu savaşı kazanabiliriz yani. Arkadaşlar burada bir kişiye bile ihtiyacınız oluyor. Zamanı geliyor. O yüzden hani arkadaşlarınızla iyi geçin. Buradan size bir benden küçükseniz abi tavsiyesi, benden büyükseniz kardeş tavsiyesi olsun.
Allah kahretmesin, yeniliyoruz. Ne ediyorsunuz oğlum siz? Ne yaptınız ya? Ya yenileceğiz işte. Bütün adamlarımı öldürdüler. Ya biraz hızlı çadır falan kurayım. Müttefiklerimi bile hallettiler adamlar işte, görüyor musun? Yazık ya, yazık ya. Yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Nasip kısmet işi bunlar. Şöyle değiştirelim. Şimdi PS6. Arkadaşlar yani sizlerle de oynamak isterim. Benim oyun yükleyip benim klanıma katılırsanız hem siz eğlenirsiniz savaş yaparak, hem ben eğlenirim. Şimdi arkadaşlar bir müttefiklerimizden birine saldırı yapıyormuş. Müttefiklerimiz birisine saldırı yapıyormuş, ona yardıma gidelim. Büyüklenebilirse. Bir şimşek verelim. Şimşek verdik ve bayağı etkili oldu. Ve kazandık arkadaşlar. Şimdi kardeşime saldıralım arkadaşlar. Kardeşimin klanını beğenecek misiniz? Kardeşimin klanı o kadar, yani binaları falan o kadar güçlü olmayabilir ama kahramanları, yani Olympus tanrıları mükemmel güçlü arkadaşlar. Şu anda bak gördüğünüz gibi arkadaşlar klanda 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayım arkadaşlar klanda. Birincimiz Ömer Bozkurt mu öyle birisi. Dep Dep'li arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Ares resmi oldu. Dep Dep benim kardeşim arkadaşlar. Bir saldırı yapalım. Bakalım yenebileceğiz mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kardeşimin çarı. İnşallah yeneriz. Şuradan bir Ares'imizi salalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Çünkü güzel bir oyun.
Yani arkadaşlar o kadar da güçlü değilmiş. Kardeşim kullanmış. Ama yine de iki tane adamımı bitirdi yani. Şuradan bir hero'muzu salalım. Arkadaşlar bu önemli olan tapınaklar. Tapınakları bitirdiğiniz zaman savaşı kazanabiliyorsunuz. Buradaki binalar hiç önemli değil. Yani okçu kuleleri veya okçuları şey yapma yeri, iyileştirme yerleri falan hiç önemli değil arkadaşlar. Önemli olan tapınaklar. Tapınakları bitirdiğiniz zaman zaferi kazanıyorsunuz. Son diyelim. Arkadaşlar videomuz burada son bulsun. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz için görüşürüz arkadaşlar.